Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada boşluğa düşme hissi görmek uzun yıllardan beri hayal ettiği ve etmediği birçok şeye sahip olacağına, bir sebeple hem özgüven eksikliği yaşanacağına, tüm umutlarını ve sermayesini bu işe bağlayacağına, hayırlı ve güzel işlere imza atacağına, zevki sefa içinde olacağına, sakin ve huzurlu günler yaşayacağına, işinde tek adam, kadın, durumuna geleceğine tabir olur. Ayrıca rüyada boşluğa düşme hissi görmek her türlü uğursuzluk ve şanssızlık ile karşılaşıp gergin zamanlar geçirileceğine, zorluklarla geçecek bir döneme girileceğine ve beklenmedik bir anda büyük bir tartışmanın ortasında kalınacağına, azim ve sabırla çalışarak çok iyi işler ortaya konacağına, bereketin artacağına, evinde ve işyerinde bereketin ve bolluğun hüküm süreceğine ve refah içinde yaşayacağına, uzun zamandan beri beklenen bir haber geleceğine yorumlanır. Dini olarak rüyada boşluğa düşme hissi görmek istediği gibi alışverişe gideceğine, sevilen bir kişinin gelmesiyle uzun bir süreden beri sıkıntı veren bir durumun ortadan kalkacağına, bu yüzden bir miktar zarar edeceğine, kendisine sıkıntı veren olaylardan yakın zaman içinde kurtulacağına, karlı ortaklıklara gireceğine, çok hayırlı ve iyi mevkilere geleceğine ve hayırlı kazançlar elde ederek çok mutlu bir hayat süreceğine ve çok büyük zenginliğe kavuşacağına, kariyerinde ilerlemeye kaydedeceğine, eline geçen kazancı boşa harcayacağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada boşluğa düşme hissi görmek hayatını kolaylaştıracak, ona kavuşacağına, herhangi kötü bir kişiyle bir sorun yaşamayacağına, hayatının karışacağına, işlerinde çok büyük atılımlar gerçekleştirmek isterken bazı hataları sonucu zarar edeceğine, ticaret hayatında sağlam bir yeri olacağına, kendi geleceğine yorumlanır. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.